Asel, sana bir sürpriz var kızım.
Ha. Hı hı.
Ta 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 ta.
Aa! Sen almışsın bunu.
Baban almış sana.
Aa!
Ama bitmedi. Bak başka sürprizlerin de var bak. Ta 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 ta.
Babam almış hepsini. Bu da
Evet, bitmedi. Yine sürpriz var. Ta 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 ta.
Aa! Babam da almış bunu.
Onlar ne kızım? Ne onlar söyle hadi.
Şap şap yumurtayı. Babam almış. Bu da şimdi.
Evet.
Önce
Açalım tamam. Merhaba arkadaşlar. Şimdi Asel'in sürprizlerini açacağız.
anne.
Önce Niloyalı şekerlerini açalım.
Anne.
Ver açayım kızım.
Anneciğim önce siden aç.
Açalım tamam bakalım neler varmış içinde. Çok güzel böyle Niloya kabı var.
Siden. Siden.
Altında şöyle şekerler görünüyor. Küçük küçük ufacık. Bonibon galiba bunlar.
Bunun da bunun da içinde siden.
İçinde de galiba oyuncak var. İçinde oyuncak varmış. Hemen açalım.
Açıyorum açıyorum.
Evet, biraz açılmasına ben yardımcı oldum.
Ay anne bak.
Ne çıktı içinden bakalım. Göster arkadaşlarına da.
Yok.
Hmm.
Bak.
Aa, bakalım. Ver bakayım. Aa, İçinde bir yapboz var. Ay çok heyecanlandım. Hemen açalım hadi.
Bilezik.
Bilezik.
Arkadaşlar bak bilezik.
Başka ne çıktı kızım?
Aa, birisi de.
Bir şeker. Başka?
Bir de bu sakış. Bir tane bu.
İki tane mi? Yok o bir tane galiba.
Bak.
Bir, bir tane de parçaya bölmüşler sığsın diye.
Aa,
Şöyle.
anne.
O ne kızım?
Oyuncak.
O da oyuncak mı? Bakalım bu neymiş? Hmm, değişik. Bunu da açalım. Bu neymiş? Bunu da yapalım bakalım. Bunlar neymiş?
Tamam.
Hemen şimdi bunları yapıp geliyoruz.
Anne.
Evet, şekerlerimizi tabağımıza koyduk. Çok fazla şeker ve çikolata var değil mi kızım? Ama bunların hepsini aynı anda yemeyeceğiz değil mi? Aselcim. Hepsini aynı anda mı yemeyi düşünüyorsun? Onu da açalım. Hepsini aynı anda mı yiyeceksin?
Hangisi? Ama e, bunu yemeyeceğim. Ama aşağı e, çocukası de çok kız çok sırıyormuş. Ondan sonra onu yemeyeceğim.
Evet, Asel diğer şekerleri götürdü. Çünkü doktor teyze çok fazla şeker yeme dedi değil mi? Dişlerimize zararlı. Bu kadar çok şeker yememeliyiz. Ama şekeri çok sevdiğimiz için çok az tadına bakacağız.
Birisi de de.
Tabağımıza koyduk. Şu tüpün içinden çıkardık.
Anne.
Bunlar da sürpriz yumurta.
Bu. Sana da koku.
Evet, sürpriz yumurtasını tabii ki dayanamayıp açtı. Ama oyuncaklarını merak ediyoruz daha çok. Değil mi Aselcim?
Aa, bir tane de çıktı.
Hmm, şimdi oyuncaklarını da açalım.
Nasıl tabii?
Başardım. Aferin sana.
İçinde bir de bir de de bir
İki tane de sürpriz yumurta oyuncağımız var. Bunları da açalım mı şimdi? Bakalım içinden hangi oyuncaklar çıkacak. Evet, çıkan oyuncaklarımızı yaptık. Şöyle bir tane yapboz. Bir tane böyle oyuncak tank gibi ama aslında su fışkırtıyormuş. Onunla da oynayacağız suyla oynadığımız zaman.
Anne. Uf.
Böyle bir Niloya figürü, bir tane ejderha.
Anne bak gibi.
Evet, Niloya'nın kedisi var kızım. Böyle bir gülen yüz. Bir tane daha Niloya. Bolca şeker. Bir tane de bilezik. Benim kızımın bileği yine birazcık büyük oldu tabii. Değil mi aşkım, sana uygun değil pek.
Bu bu bu.
Teşekkür ederim. Bana mı hediye ediyorsun?
Evet.
Çok tatlısın. Evet, bu oyuncaklar içinden en çok hangisini beğendin Aselcim? Seç bakalım.
Şunu, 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 şunu.
Onu mu beğendin? <laughs> Hepsini beğendin mi? <laughs> Evet arkadaşlar, sizin favoriniz hangisi oldu bunlar arasında? Peki Aselcim, arkadaşlarına bir şey söylemek istiyor musun?
Evet.
Söyle.
Ben ee, bunu seviyorum, bunu seviyorum, bunu seviyorum.
<laughs> Asel'in favorisi hepsi.
Bir de bu var.
Yapboz. Ben de en çok yapbozu beğendim Aselcim.
Ya, ay bu senin olsun.
Hı hı.
Bundan da benim.
<laughs> Peki, anlaştık. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Görüşürüz.
Bye bye.